Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PACYBİTS oynayacağız arkadaşlar. PACYBİTS'te Ronaldinho için kart açılımı yapacağız. Ee, haydi birinci kartımıza başlayalım. Bismillah diyoruz. Oo yandı hadi. Hadi efsane gelmedi ya. İspanyalı Barcelona ve Gerrard. Yo Busquets. Busquets.
Çinli bir denizci göstermişti.
Arkadaşlar interneti açmıyorum çünkü annemin interneti kalsın ki yarın şeyi şey yapabileyim. Neyse Busquets fena değildir. İkinci topumuza bastık ve ikincide de yandı. Bu arada efsane, gözümüzü kapatıyoruz.
Gemimiz tam
Hadi Ronaldinho olsun lütfen.
kolay oldu.
Ronaldinho olsun lütfen.
Kız parçalarını alıp bir yerlere saklamış
Rivaldo işte bu. Arkadaşlar Rivaldo da muhteşemdir. Ronaldinho istiyorduk ama Rivaldo geldi. Ronaldinho'yu çok istiyoruz. Ee, yarın P S büyük ihtimalle güncelleme gelecek. O yüzden interneti saklıyorum. İnternet e, şey yapmasın.
Saklanın ve babacığım sen benimle gel.
Videoyu da şey yapacağım herhalde. Yarın veya bugün gönderebilirim. Bu arada açtık. İki kere üst üste efsane aldık. Daha da vermez diye düşünüyorum. Yanmadı yine. Bakalım kaç tane efsane yandıracağız. Hadi bakalım. Hadi be. Olmadı. Gelmedi. Insigne geliyor. Hadi bir efsane. Bir efsane. Üf. R V ve Mahrez takımı geliyor. Hoş geliyor. Riyad Mahrez. Ben bir ara Ronaldo zannettim. Şişko Ronaldo var ya. O <laughs> zannettim bir ara ama o değildi.
Şimdi benim yaptığımın aynısını yapın.
Bakalım kim geliyor. Kimse gelmedi. Skriniar. Hadi. Hadi efsane Ronaldinho, Ronaldinho, Ronaldinho. Hadi be. Üf, efsane gelmedi. Alman Real Madrid'den Toni Kroos geliyor. Hoş geliyor Toni Kroos. Bizde var mıymış ya bundan? Sanki yoktu bizde. Hiç hatırlamıyorum çıktığını.
Baba, için endişelenme artık.
Neyse açalım hadi.
Benim güzel bir fikrim var.
Hadi be.
Bu işe çok
Ronaldinho, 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 Ronaldinho. Arkadaşlar İtalya yani Ronaldinho çıktı, bana nasıl çıkmadı ee, bilmiyorum. Hatta size hemen fotoğrafını göstereyim. Ben fotoğrafı açıp geliyorum. Arkadaşlar işte Ronaldinho'su kuzenimin. Neyse hemen oyunumuza dönelim. PACYBİTS. Hadi bize de ver şu Ronaldinho'yu. Ronaldinho, Ronaldinho. Ver bize de Ronaldinho'yu. Hadi. Hadi bakayım, ver Ronaldinho'yu. Öf. Arkadaşlar ee, yedi tane efsane çıkarmak istiyorum. üç tane efsane çıkardık şu anda. Oo, bir tane daha çıktı ve efsane. Gözümü kapattım. Hadi oğlum. Hadi be. Hadi be. Hadi, hadi lütfen. Lütfen Ronaldinho olsun. Lütfen Ronaldinho olsun. Ya Gerrard bizde var ya. Üf, Gerrard var bizde abicim. Ama Rivaldo çok iyi oldu arkadaşlar. Hadi be. dört. dört oyuncu, yani dört tane efsane çıktı. Player Picks yokmuş. My Picks yok, bunda da yok. Tamam. Hemen şundan açalım. Hadi be. Bale. Bu kaçıncı Bale'ımız oldu? Bu bir e, onuncu Bale falan olmuştur ha. Bayağı bir Bale'ımız var arkadaşlar. Bir şöyle oyunun kafasını kurcalayalım. Şöyle e, kafasını kurcalayalım şöyle. Kurcaladıkça zaten sinirleri bozuluyor oyunun. Şimdi Ronaldinho'muzu alabiliriz.
Dostum Şefroka ile macera dolu lezzet dünyası başlıyor.
Ya vermedin ya. Öf. Şu Ronaldinho'yu vereceksin ama bana.
Eskimo'ların yaşadığı
Herkes Ronaldinho çıkarıyor, bir biz çıkaramıyoruz ya.
bölgesinden bir mesaj geldi.
Neyse.
Of, hava çok sıcak hadi.
Arkadaşlar P S'de yarın geliyor.
Bizi serinletecek bir şeyler yapmam lazım.
İnşallah bize de çıkacak Ronaldinho.
O zaman bu mesaja sevineceksin dostum. Dinle. Biz Alaska'da yaşayan göğe bakan ve yerde duran adlı iki Eskimo kabilesinin çocuklarıyız.
Ronaldinho arkadaşlar hissedin, bu toptan Ronaldinho geliyor. Seyredin. Hadi be.
Kabilelerimiz bizim yüzümüzden küstüler.
Gelmedi. Çok daha almıştım ya.
Lütfen yardım edin, barışmıyorlar.
Campbell geldi.
Soğuk, buz, bu bize çok iyi gelecek.
Bismillah.
Kalın montlarımızı hazırla, gidiyoruz.
Hadi be. Üf. Arkadaşlar dört tane efsane çıkardık. Yani dört tane siyah yandı. Hadi. Hadi yan. Hadi yan. Efsane. Hadi oğlum. Bu sefer kapatmayacağım gözümü. İtalyan Ronaldinho değil. R V B. Maldini mi? Zambrotta. Bu bende yoktu ki. Yanlış hatırlamıyorsam bende yoktu.
Merhaba çocuklar. Hmm, burası da fazla soğukmuş. Ee, hadi anlatın bakalım, sorun nedir?
Gelmedi.
Bizim yüzümüzden evet, bizim Bizim yüzümüzden
Hadi bakalım kim geliyor.
Hey hey hey, durun biraz. Bir şey anlamıyorum.
Toplam beş tane.
Sangyok, sen anlat lütfen.
iki tane daha çıkarırsak hedefimize ulaşacağız.
Bir hafta önceydi. Kabilelerimiz çok iyi dosttular. Birbirimizle her şeyi paylaşırdık.
Varan geliyor. Varan da bizde vardı.
Biz de Sangyok'la çok iyi arkadaştık.
Kadromuzu kuracağız birazdan.
Ve her zaman olduğu gibi o gün de balık avlamaya gittik. Oltamızı atıp beklemeye başladık.
Yani yedi efsane çıkardıktan sonra kadro kurup videoyu bitireceğiz.
Ancak şanssız bir günümüzmüş ki oltaları çektiğimizde aynı balığı yakaladığımızı gördük. Balığı almak için ikimiz de oltalarımızı çekiştirmeye başladık. Bu sırada balık oltalardan çıkıp fırlayınca biz kavga etmeye devam ettik. Gürültümüzü duyan kabile halkımız etrafımıza doluştu.
Gelmedi. Hadi bakalım.
Sangyok kendi kabilesine, ben de kendi kabileme olayı anlatınca onlar da tartışmaya başladı.
Gel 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 lütfen gel. Son Higmin. Hadi oğlum. Hadi oğlum lütfen.
O zamandan beri de dargınlar.
Lütfen ya. Lütfen ya.
Onları barıştıramıyoruz bir türlü, çok denedik.
Ya Ronaldinho çok lazım arkadaşlar.
Yardım et bize lütfen. Lütfen, lütfen şef, barıştıralım.
Hadi be.
Evet, yardım et.
Tamam tamam çocuklar, durun. Sanırım aklıma bir fikir geldi.
Anderson, Talisca falan.
Ama önce bize sıcak ve kapalı bir yer lazım.
Çot.
Sangyok, sen bize biraz balık getirirken hadi ve ben de kendimize bir iglo yapalım.
Hadi. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Normal standart oyuncu geldi. İtalyan ve Bonucci mi? Chiellini. Aynen Chiellini. Oğlum oğlum sen oldun otuz dokuz yaşında, futbolu bırak lan.
Şimdi ben hazırlıkları yaparken siz de kabilelerinize gidin ve akşam onları benim igloma davet ettiğimi söyleyin.
Neyse. Oy, bir tane daha yandı. Bir tane daha yandı ama Ronaldinho değil. Portekiz. Hadi hadi. Ronaldo mu? Ronaldo. Ronaldo.
Muhteşem. Bu iş bu akşam kesin çözülecek dostum.
Oha. Oha.
Dostlarım, beni kırmayıp misafirim oldunuz.
Ronaldo geldi.
Ben de sizin için bir şey hazırladım.
Ronaldo geldi.
Bunu önce her iki kabilenin en yaşlılarına ikram edeceğim.
Ronaldo geldi. Hadi bakayım. Ronaldinho'yu bulamadık ama Ronaldo.
İşte kavga ettiğiniz o balığı sevgiyle paylaştınız dostlarım.
İşte bu be.
Şimdi artık barışma zamanı.
İşte bu be. Ronaldo. Of. Yıktık. Etrafı dağıttık. Bir tane daha açalım bakalım gelecek mi? Ya, zorlamayalım arkadaşlar.
Tamam, tamam çocuklar. Sakin olun. Hazır mısınız?
Ee, son beş diyelim.
Bir, iki büyük dilim ekmek al.
Hadi son beş tane açalım.
İki, birinin üzerine balığı koy.
O dört kaldı. dört kaldı. Hadi oğlum. Oha.
Üç, üzerine yeşilliği yerleştir.
Oha ya, gelmez. Kim geliyor? Kim geliyor?
Limon sıkmayı unutma.
Yaya Toure. Çok güzel. Yaya Toure geldi arkadaşlar.
Diğer ekmeği üzerine kapa.
Yaya Toure. Hadi.
Beş, tostu çapraz kes.
Hadi oğlum. Of. Kim geliyor?
Altı, Bir yarıyı ters çevir.
Perisic. yedi yüz doksan dokuz tane oyuncumuz oldu.
Yedi. Diğer yarıyla kalp şeklinde oluşturarak birleştirin.
Ha, üç tane kaldı ve iki.
Kalp tostlarını paylaşan iki kabile eski dost hayatlarına kavuşmanın sevincini yaşarken ben ve Şef Roka artık sıcak bir yere ihtiyacımız olduğunu düşünerek eve dönmeye karar verdik.
Hadi oğlum. Hadi be. Şampiyonlar Ligi'nden Pablo Sarabia. Arkadaşlar sonuncu. Son iki diyelim. Hadi son iki. Hadi be.
Benekli gökkuşağı.
O zaman sonuncumuzda Ronaldinho'yu verir misin?
Ben Adi, dostum Şef Roka ile macera dolu lezzet dünyası başlıyor.
Hadi lan Ronaldinho. Ronaldinho. Üf. Neyse arkadaşlar, Ronaldinho'yu vermeyecek bugün bize belli. Ama yarın çifte Ronaldinho çıkar, çıkarabiliriz.
Dostum şu keman merakın çok güzel de çalışmalarını başka bir yerde yapsan.
Versus alı girelim. Play. Şimdi kadromuzu kuralım. Forvet tabii ki Ronaldo ve Cristiano
Alo?
Merhaba iyi huylu Şef Roka.
Ronaldo muhteşem oldu ya.
Ben Viyana'dan Amanha.
Oo sevgili Amaha, nasılsın?
Yaya Toure'yi başka yere koyacağım şimdi.
Pek iyi sayılmam Şef Roka. Bu akşam Küçük Prenses Verena'nın doğum günü balosu var.
Mane. Mane'yi mi koysak aynen. Mane gel.
Ve çok heyecanlı. Bütün hazırlıklar tamamdı. Ama ben her şeyi mahvettim.
Litmanen, Yaya Toure,
Anlatacak vakit yok. Yardımına ihtiyacım var. Lütfen hemen buraya gelebilir misin?
Bale yok, Salah'ı koyalım biz.
Tabii Amanha, görüşürüz.
Değiştir diyelim.
Hmm, hadi bu haber seni çok heyecanlandıracak.
O İtalya'dan olması lazım.
Avrupa'ya valslerin doğduğu Viyana'ya gidiyoruz. Ama acele etmeliyiz.
İtalya'dan olması lazım. Bir de e, ya Portekizli olması lazım ya da İtalya'dan olması lazım Ronaldo'la anlaşması için.
Yoksa sanırım küçük bir prenses çok üzülecek.
E, kim varmış? İtalya'dan Suso var ama onu koyacağım. Ha, Hakan olabilir. Hakan neredeymiş? Hakan diğer uçta ya.
Hoş geldiniz Şef Roka.
Feghouli olmaz.
Hoş geldiniz Hadi. Hiç vaktimiz yok.
Arkadaşlar şimdi ne yapalım?
Sizi hemen mutfağa Amanha'nın yanına götürmeliyim.
Mane'nin yerine Hakan'ı alalım şöyle.
Mutfak bu tarafta. Acele edin.
Hakan gel.
Telaşlanmayın küçük hanım. Sorun neyse mutlaka bir çözümü de vardır.
Hakan Çalhanoğlu. Valbuena da varmış bizde, hayret. Hiç bilmiyordum. Ee, şöyle Hakan burada. Gel böyle değiştirelim.
Finok, bunu yapmaman gerekiyordu. Özür dilerim.
Oyuncu pozisyonları değiştir ve Mane,
Perdeleri pomponlarıyla oynamak için yukarılara sıçrıyor ve her zaman da yere düşüyor. Kötü bir karşılama oldu.
Chiellini, Van Dijk,
Ben de Mozart ya da Strauss müzikleriyle karşılanacağımızı düşünmüştüm.
sonra Campbell,
<laughs> Neyse sorun değil. Artık Amanha'nın yanına gidelim.
kaleci Van der Sar ve doksan sekiz kimya, seksen dokuz rating.
Şef Roka, nihayet geldiniz.
Olmadı ya.
Şu olanlara bir bak.
Arkadaşlar Hakan bozdu.
Ne yapacağımı bilemiyorum.
Hakan'ı değiştirelim.
Amanha, sanırım sorun dağılmış bir pasta.
Bernardo.
Ama senin koluna ne oldu böyle?
Oo, yüz doksan oldu. yüz doksan oldu. Hadi bakayım.
Dur sana her şeyi baştan anlatayım.
Hadi bakayım. Değiştirelim şunu da şöyle.
Bu akşamki balo için çoktan hazırlıklar başlamıştı.
Arkadaşlar yüz doksan iki olsun.
Verena için çarşıdan kumaşlar, aksesuarlar ve ayakkabı alındı.
Helal olur, olur bize. Çünkü yüz doksanda kaldık.
Ona özel elbise dikildi, saçları yapıldı.
yüz doksanda kaldık. Şöyle değiştirirsek yok.
İlk defa onun adına bir balo düzenlendiği için günler önce çok sayıda misafire davetiye dağıtıldı.
Yine şey. Peki Litmanen yerine bir İngiliz oyuncu koysak.
Benim üzerime düşen görev de büyük ve güzel bir pasta yapmaktı.
Bayrak seçelim.
Büyük bir pasta olacağı için ben de birkaç gün önceden pastanın keklerini, kremasını yapıp süslemelerini bu sabah bitirdim.
İngiltere. Gerrard, Gerrard Lampard.
Ah, görmeliydin.
Lampard kötü, Gerrard diyelim.
Ne de güzel olmuştu. Kurumaması için onu paketleyip soğuk odaya götürüyordum ki...
Değiştirelim şöyle, yok. Abicim ya.
Ah, o hızlı fiyonk yok mu?
Kafa bayağı bir gitti bizde.
Yukarıdan tepeme atlamasıyla ben ve pasta yere savrulduk.
Van Dijk'ın yerine kimi alalım?
İşte sonuç ortada.
Hmm, sanırım aklıma bir fikir geldi.
Koulibaly'yi alırsak seksen dokuzda kalıyor.
Merak etme sevgili Verena. Bu özel balo için herkesin özel bir pastası olacak.
Değiştirelim. Şöyle Van Dijk, tamam.
Ne? Ama nasıl olacak bu?
Ee, arkadaşlar gördüğünüz gibi muhteşem bir kadro.
Bir, kakaolu keki ufala.
Ee, on üç dakika oldu arkadaşlar. Yani sabahtandır çekiyoruz desek yalan olmaz.
İki, biraz sütle keki ıslat.
Ee, şimdi gelelim bir maç yapalım olmazsa.
Üç, üzerine çilekli dondurmayla kapla.
Rakibimiz geliyor. Of.
Dört, onun da üstüne köpüklü dondurmayı yay.
Rakibimizin kadrosuna bakalım.
Beş, sonra limonlu dondurmayı koy.
Koy.
Altı, doğranmış çilekleri ekle.
Arkadaşlar kadrosunu göremiyoruz.
Yedi, tekrar biraz kek ufala.
Bayern Münih'ten Neuer olması lazım. Bundesliga'dan
Sütle ıslatmayı unutma.
İngilizceler falan var.
Sekiz, vanilyalı dondurmayı ekle.
Vallahi bir şey anlamadım ama R V'si Messi var. Messi var bu adamda.
Renkli yuvarlak şekerlerle süsle.
Ya iptal de abicim.
Verena ve Amana değişik, kişiye özel pasta sunumuyla Fiyonk da Şef Roka'nın ona verdiği yumakla oldukça mutlu görünüyorlar.
İptal diyelim.
Bense bu müthiş leziz sohbetinden nasıl ayrılacağımı bilemiyorum.
Ee, neyse arkadaşlar, e, videomuzu bitirelim. Bunun gibi videoların gelmesi istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Ronaldo çıkardık arkadaşlar. İlk defa birlikte e, Cristiano Ronaldo çıkardık. E, Yaya Toure çıkardık seksen dokuzluk. Ya muhteşem isimler çıktı. E, İnşallah Ronaldinho'muzu da çıkartacağız arkadaşlar. E, yarın P E S'te de çıkartırız. Burada da çıkartırız belki. Ama inşallah olur. Neyse arkadaşlar, videoyu bitiriyorum. Bunun gibi videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.